Ekonomiden o kadar memnunuz ki ekonomiyi artık şiir yazıyoruz her gün. Tabii ki memnun değiliz ekonomiden. Yani iki çocuk okutuyorum mesela, ekonomi en basit size özetleyeyim. Tefe tüfe oranı mesela aldığımız maaş bir lira, dışarıya kredi kartlarına borçlanmalarımız yüz lira. Bunun altında bir vatandaşın, yani benim evimde şu anda tam beş kişi çalışıyor, eşim de emekli. beş kişi gelir gelmesine rağmen yani iyi bir hayat yaşayamıyoruz. Yani bir tatil planı yapamıyoruz. Çocuklarımıza en iyi şekilde eğitim veremiyoruz. Zor yani, ben inanmıyorum. Yani kim ekonomi iyi diyorsa bence kendi maddi durumu iyidir. Yani başka da ne diyeyim yani, çok zor yani insanların geçinme, bu şartlarda geçinebilmesi çok zor. Yani imkansız ötesi diyebilirim. Bir kahvaltılık ya şu kadar peynirin yüz elli, yani kendimizin, ben ilkokulda öyle öğrendik. Biz kendi kendimize yetebilen bir ülkeydik. Dışarıdan çok, yani çok az bir ihracatımız olurdu ama şu anda maalesef her şeyimiz ihracatta. Ben size fıkra gibi bir şey anlatayım, bilmiyorum zamanımız var mı? İran'da zamanında hocalar İngiltere ile bir anlaşma yapıyorlar bu toz şekerle şekerle alakalı. Önce bir fetva veriyorlar para az geldiği için, diyor ki şekeri diyor ıslatarak kullanın diyor. Kullanıyorlar, bakıyorlar ki para az geliyor. Ondan sonra diyor ki hayır diyorlar, şeker haramdır diyor. Dinimizde böyle bir şey yok. Para çoğaldıkça bunlar şeker için yeni yeni fetvalar üretiyorlar. <laughs> Şimdi bizim ekonomimiz de artık ona dönmüş diyeceğim. Yani yeni bir fetva da gelse, yeni bir e, atılım da gelse olmayacak. Ben şeye bağlıyorum. Hani bir pazara gidersin on çeşit meyve vardır. Bu on çeşit tane meyvede seçme hakkın vardır. Yani bu politikalarıcıları seçmemiz bir ideoloji değildir. Yani bu bizim geleceğimiz, gençlerimizin, mesela ben kendi adıma söylüyorum. Şurada iki tane genci kahve içemediğini ben gördüm yani. Ceplerindeki parayı kurcalıyorlar. Bu bize yeter mi yetmez mi diye. Keşke ekonomimiz bu şekilde olmasaydı. Lakin Avrupa'da e, bir yaşlı bir insan doksan yaşında seksen yaşında iyi giyinimli, iyi kuşanımlı Türkiye'nin en iyi yerlerinde tatil yaparken bizim zavallı emeklilerimiz kahvede bir çayın hesabını yapar oldular. Yani ekonomi hakkında söylenecek çok şey var. Benim en çok üzüldüğüm gençlerimiz hem ekonomik açıdan zor durumdalar, hem eğitim berbat, onun açısından zor durumdalar. Yani bana göre gidişat hiç iyi değil. Zaten sosyal yozlaşmamız da diz boyu. Farklılıkların <laughs> gelmesi sosyal yozlaşmaya da yol açtı. Belki, belki asimile olurlar diye bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama bu ülkedeki gelen insanların asimile olabileceğine de inanmıyorum. Zaten kendi kültür seviyemiz çok düşüktü. Şimdi bunlar da gelmesi daha kötü oldu diyebilirim.
Ekonomiden memnun musunuz?
Türkiye'de ekonomiden memnun olan insanın ya aklından zoru vardır ya da e, çok zengin olması lazım veya bu işle hiç ilgilenmemesi lazım. Yani seksen milyonluk ülkede e, altmış milyon, elli milyon yoksulluk sınırının altında yaşarken ekonomiden memnun olan insan olabilir mi yani? Yani onlar çok ufak bir zümredir. Ee, onun için yani e, tabii dışarıdan gelip de e, buraya on beş gün tatil için gelen Türkler var. Onlar ekonomiden çok memnunlar. E, maaşlarını Avrupa'dan alıyorlar. E, onlara gidip sorun e, ekmek ne kadar, ondan haberleri yoktur. Gıda fiyatlarından haberleri yoktur. Hafta içi pazarlara çıkmıyorlardır. Onlar tabii ekonomiden memnun olurlar hanımefendi yani.
Onların ekonomiden memnun olmalarını için bir e, memnun olmamaları için bir sebep yok yani. E, pazarda yumurtanın bir tanesi beş lira olmuş. E, söylendiği gibi işte bir tavuk üç yüz lira olmuş. Ekonomiden memnun olduklarını söyleyenler, onlar hayal aleminde yaşıyorlar. Onları ben şey olarak düşünüyorum. E, Pollyanna'nın akrabaları. <laughs> Yani böyle. Ee, onun dışında da e, halkın zaten geliri belli. E, on yedi bin lira asgari ücret ve on bin lira emekli maaşını alıp da memnun olan, dediğim gibi aklından zoru vardır hanımefendi. Güneşte balçıkla sıvanmaz. Burada görüyorsunuz kaç kişiyle röportaj yapıyorsunuzdur. E, veya başka bir şey söyleyeyim size. E, siz de insan psikolojisini az çok bilen insanlarsınız. E, çünkü e, televizyonculukla uğraşıyorsunuz. Lütfen bakar mısınız geçen insanların kaç tanesinin yüzü gülüyor? Bunu da devlet yetkililerine, hükümet yetkililerine e, dikkate almalarını e, söylerim. Budur yani.
Ekonomiden ben şöyle diyeyim, ben tam anlamıyla memnun değilim şahsen. Çünkü yani az önce de abinin de söylediği gibi yani on yedi bin lira asgari ücret maaş alıyorsun. on yedi bin liradaki e, emekli maaşın desen zaten bunu toplam baz alsın otuz dört bin liraya. Zaten senin maaşın yani sen adam akıllı geçinebilmen için zaten senin maaşın şu anda net kırk bin lira olması lazım yani. Çünkü yani ev fiyatları almış başını gidiyor, dışarı çıkıyorsun yani adam akıllı bir yemek yemiyorsun. Yani eskiden mesela iki yüz üç yüz liraya yani şöyle diyeyim sizlere normal keyfimize göre harcardık ama mesela şimdi çı- dışarı çıktığın zaman mesela o iki yüz üç yüz lirayı bile harcamayı bile korkar olduk yani. O yani o devire geldik diye ben size söyleyebilirim. Yani diyeceğim tek kelime var. Allah sonumuzu hayır etsin diyeyim. Hepimiz için her şeyin her şeyin hayırlısı diyeyim yani. Diyeceklerim de bu kadar.
Evet efendim, ne konuşuyorum?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ekonomiden memnun musunuz?
E, ekonomiden memnun muyum? Ekonomiden <clears throat> ciddi konuşayım mı? Tamam. Ekonomi ama şurada benim firma şeyim var, çıkmasın. Şöyle yapayım. Ekonomiden, kendi ekonomimden memnun değilim. Ee, yaklaşık yirmi kişi çalıştırıyorum bünyemde. Size yemin ediyorum onlar benden daha çok para kazanıyor. Türkiye'de şu anda belli bir e, beyin göcü var diyorduk ama şu anda iş gücü sıkıntısı var. Yetişmiş personel bulamıyorsunuz. E, yetişmiş personel yurt dışına kayıyor ve buradaki Türk arkadaşlar da inanılmaz rakamlara çalışıyorlar. Şu an bende yirmi tane sigortalı personel var. Şu arkadaş da sigortalı personelim. E, benden daha çok rakam para kazanıyorlar. Şu anda biz işverenler olarak tek yaptığımız var olan çarkımızı e, çevirmek. Onun dışında yatırım yapmak, e, iş, işe yerine yatırım yapma diye bir şey yok. Ekonomiden memnun değilim. E, işte yolda gelirken onu da konuşuyorduk. Hani ben kırk yaşındayım.
E, yirmili yaşlarımda burada beş yıldızlı otele günlük otuz beş T L'ye garsonluk yapmaya geliyordum üniversite okurken. Yani şu anki rakamlara bakıyorsunuz, inanılmaz. Hani dört yıl önceki e, paylaşımlarıma bakıyorum e, Instagram'dan. Dolar sekiz lira oldu diye ayağa kaldırmışız. İşte Galatasaray Store'da bir fotoğraf paylaşmışım. otuz liraya e, Galatasaray Store'dan bir forma alınabiliyordu. Şimdi alınamıyor. Yani ekonomi gitti şu anda. Hani ekonomiden memnun değiliz. E, şu an bakıldığı zaman ve herkes şu anda günlük yaşıyor. İleriye dönük kimse plan yapmıyor. Herkes günlük yaşıyor. Eskiden yıllıktı, aylığa düştü. Aylık haftalığa düştü. Hani şu an herkes planlamasını günlük yapıyor. Bugünü geçirdiği zaman diyor ki ah bugün de geçti diyor. Bu kadar. Teşekkür ederiz.
Ekonomiden memnun musunuz?
Hayır. Ee, ekonomi iyi diyenler için asgari ücretle geçinmeye çalışsınlar. Şu an kiralar olmuş on on beş lira, asgari ücret on yedi bin lira. Yani on yedi bin lira kazanan bir insan nasıl kirasını ödesin? Kirasını ödesini geçtim. Çoluğu var, çocuğu var, nasıl yedirsin, beslesin, etsin? Sığmıyor yani, akla mantığa sığmıyor ve bunu bize söyleyenler asgari ücretle geçinen insanlar değil. Asgari ücretin çok çok üstüne rakamlar alıp asgari ücret size yeterli diyen insanlar. Yani aynı seviyede baktıklarını düşünmüyorum bu sebeple. Öğrenciyim ben, üniversite öğrencisiyim. Ee, İstanbul'da okuyorum. Ee, ha, şükür ailem burada, ben burada da yaşıyorum ama yaşamayan arkadaşlarım, şehir dışından gelen arkadaşlarım çok sıkıntı yaşıyor. Mecburen yurtlarda kalanlar, aparta çıkanlar, hani geçinmek çok zor.
Eğitim sisteminden memnun musunuz?
Değilim, kesinlikle değilim. Ee, atamız ne demiş? Laiklik. Dini ve siyaseti hiçbir zaman bir araya koymayın. Ama şu anki eğitim sistemi maalesef din ve siyaseti bir arada götürmeye çalışıyor. Yani okullarda bakıyorum, karşı siyasette olan biri birini öldürüyor. Dinine karşı bir şey söyle, sen benim diye nasıl karşı bir şey söylersin deyip kavga çıkıyor. Yani insanlar arasında, hele çocuklar arasında böyle bir şey olacağını olmaması gerekiyor bence.
Öğretmen öldürüldü, onlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, hep söylüyorum, mülteciler bizim kardeşimiz değil. Kurtuluş Savaşı'nda bile bütün insanlar bir arada olup da e, o savaşa gittiler. Niye eli tutan e, insanları, daha doğrusu erkekleri askere alıp da kadın ve çocukları buraya almıyorlar diye sürekli sorup sorguluyorum, soruyorum ama kendi kendime sorup duruyorum. Değişen hiçbir şey olmuyor.
Maalesef.
Yani sınırları kapatmaları lazım. Bu misafirlik çok fazla artık. Bu misafirliği aştı artık, iyice üzerimize yerleştiler.
Bayramda savaş bitiyor.
Hı hı.
Tatile gidiyorlar. Bayram bitince geri geliyorlar.
Biraz öyle oldu. Yani o gittikten sonra kapatın. Yani adam burada dükkan açıyor. Yani bir dileniyor, neler kazanıyor? Bir günde kazanamadığımız yevmiyeyi kazanıyor adam. Hani ona bu fırsatı veren de aslında problem. Hani çok açık konuşurdum. Şuradan söylüyorum, Silivri çok soğuk, yaşım çok genç. Açık konuşmak istemiyorum ama bu fırsatı verenler de kabahat kesinlikle. Ve bir eğitimci yani kolay kolay yetişmiyor. Bu eğitimci de e, hani çocuk Arapça konuştuğu için onu uyarmış, burası Türkiye Cumhuriyeti, konuşamazsın bu şekilde diye adamla gurur duydum. Mekan cennet olsun. Ben de öğretmen adayıyım. Yani korkuyoruz. Bu kadar e, ipi kopmuş bir ülkede nasıl biz çocuklara eğitim vereceğiz, düzgün bir eğitim vereceğiz gerçekten bilmiyorum. Allah sonumuzu açık etsin, kolay gelsin.
Belirsizlik yüzünden memnun değilim. Yani Örnek veriyorum, dolar mesela otuz beş lira olacaksa hep otuz beş lira devam etsin. İnsanlar da ne alıp ne sattığını daha rahat bilsin. Sabah kalktığında işte sürprizle karşılaşmasın veya bir şeye borçlanırken e, zarar mı edeceğim, kar mı edeceğim? Sonra işveren, iş yapan ustalar da fiyat verirken devamlı o belirsizliği yaşamasın diye halkımıza bayağı huzur verir.
Dolarla mı kazanıyorsun dolar böyle?
E, ben şu anda Türkiye'de T L'si olanı düşünmüyorum çünkü herkes parasını dolar ya da altına koyuyor. Bir de ham madde hep yurt dışından geldiği için. Yani öyle bir düzen yakalanırsa. Bir de e, sadece eleştiriyle e, çözüme ulaşacağımızı düşünmüyorum. Herkes bir şekilde taşın altına elini koyup birlik beraberlik diliyorum yani.
Ee, hiç memnun değilim. Çünkü e, istediğim hiçbir şey alamıyorum. Onun dışında yurt dışına gitmek istiyorum, tatil yapmak istiyorum, yapamıyorum. Yani ben sadece e, yurt dışındaki akranlarımın yapabildiklerini yapmak istiyorum. O yüzden onların hiçbirini yapamıyorum ama. O yüzden hiç memnun... Nasıl? Ben mesela bir hafta sonu arkadaşlarımla toplanıp sırt çantamı alıp bu şekilde, ama şu an bu gezme çantası değil. <laughs> Eee, yurt dışına gitmek istiyorum. Yani yakın ülkelere gitmek istiyorum. Mesela ben bir hafta sonu buradan arkadaşlarıma çıkıp Bulgaristan'a gitmek istiyorum. Evet, ben de gidemiyorum. Böyle bir gerçeklik var ülkemizde. Umarım düzelir ama hiç öyle bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Düzelme gibi bir şey olacağını düşünmüyorum yani. O yüzden ben zaten yurt dışına gidiyorum. Kendi imkanlarımla gidiyorum. Öyle. Burada kalanlara başarılar diliyorum.
Ekonomiden çok memnunum. <laughs> Ekonomi süper. Gerçekten on numara. O yüzden hiçbir şey alamıyoruz. O yüzden hiçbir şeye paramız yetmiyor. Eğer e, bu şekilde devam ederse zaten e, yavaş yavaş ülkenin sonu gelecek diye düşünüyorum beş on sene sonra. Çünkü artık hiçbir şeye paramız yetmiyor. Bu mültecilerden dolayı e, yaklaşık on milyon olduğu söyleniyor. Bu mültecilerden dolayı artık paramız hiçbir şeye yetmiyor kesinlikle. Yani bu kiraların problemi de mülteciler. E, gıdaların e, pahalı olmasının sebebi de mülteciler. Bu e, fazla cinayet olmasının, yaralama olmasının sebebi de mülteciler. Ya illa ki bizim milletimizde de sorun var ve e, yani yine her türlü ekonomi kötüydü aslında ama evet, kesinlikle öğretmen öldürülüyor, bir şey öldürülüyor, insanlar öldürülüyor, kadınlarımız rahat rahat sokağa çıkamıyorlar. Önceden de rahat değildi bu ülke. Bizim insanımızda da kesinlikle bir problem var ama artık daha da rahat değil, daha da büyük bir kaos. Ve bununla başa çıkmamızın birinci yöntemi öncelikle bütün mültecileri kovmak bu şehir, bu ülkeden bütün mültecileri kovmak.
Ardından da yasaların doğru bir şekilde ilerlemesini sağlamak. Birinci problem şu anda mülteciler olabilir. İkinci problemde de e, şu anda kanunlar e, doğru düzgün yürümüyor. Şu anda mahkemeler bir yıl, iki yıl, üç yıl bu şekilde ilerliyor. Böyle olunca da ülkede adalet sistemi kalmıyor. Şimdi e, bir suç işlediğimizde veyahut da başımıza bir suç geldiğinde, biz mağdur olduğumuzda bir dava açıyoruz ve dava uzun sürüyor. Yani e, bundan dolayı çok mağdur oluyoruz ve bunun istinafı Yargıtay'ı var. Bu istinaftan Yargıtay'dan dolayı da uzadıkça uzuyor ve e, mesela şimdi ben bir e, şeye şu anda bir tazminat davası açsam mesela diyelim iş yerime e, bir miktar para alacağım. Ve bu parayı e, ileride beş yıl sonra alacağım belki çünkü bunun istinafı Yargıtay'ı var. Böyle olduğu için e, şimdi zaten ekonomi kötü. Ekonomi her yıl e, bunun üstüne biraz daha koyuyor. Ekonomi her yıl üstüne biraz daha koyduğu için paramız, paramız her yıl pul oluyor. Eğer bir gün bir yerden alacağımız varsa, bir şekilde mağdur edilmişsek bir konuda davamız varsa paramız pul oluyor ileriki senelerde. Çünkü yargı da çok yavaş yürüyor. Ondan dolayı birinci sistemde e, birinci öncelikle bütün mültecilerin gönderilmesi, ikinci şekilde e, yargının, adaletin düzgün yürümesi ekonomiyi düzeltir, toplumumuzu düzeltir diye düşünüyorum. Bu şekilde. Sağlık ve eğitim sistemini e, yeterli bulmuyorum. Zaten sağlık sistemindeki en başlı başına problem şu anda e, mesela bir insan çalışmıyorsa her ay G S S ödüyor. Genel sağlık sigortası. E şimdi genel sağlık sigortası, ben mesela hastaneye gitmiyorum, hiçbir yere gitmiyorum. Genel sağlık sigortası ödüyorum şu anda. Yani bu zaten en başta bir saçmalık. Onun dışında sağlık sistemi zaten yeterli değil. Ülkede bir sürü ilaç bulunamıyor. Gerekli tedaviler bulunmuyor. Randevular yakın tarihe alınmıyor. Bu şekilde. Diğeri neydi sorduğunuzun? Eğitim. Eğitim şekilde de e, şu an üniversite okuyorum, okula gidiyorum ama aslında gitmiyorum. <laughs> Aslında şu an gitmiyorum. Haftada iki üç gün gidiyorum, geliyorum ve e, yani çok fazla üniversite var, çok fazla bölüm var. Ve okumuyor gibi bir şeyim ama aslında okuyorum. Gerekli eğitimi aslında almıyorum. E, ve hani bu kadar fazla üniversite, bu kadar fazla bölüm ve bu kadar düşük standartlarda olunca bir sürü mezun oluyor. Sonra mezun olunca da iş beğenmiyoruz. İş beğenmeyince de e, farklı türlü işler e, yapılmak zorunda kalınıyor veyahut da onları kendimize küçük görüyoruz. Ben kendimi tenzih ediyorum. Başka işleri kendimizden küçük görüyoruz. Böylelikle e, diğer mesleklerde açıklar çıkıyor ve e, asıl gerekli kıymetli mesleklerin de okunup yapılabilecek. Bunların da değeri düşüyor, maaşı düşüyor. Böyle olunca da her türlü sorun, bunların hepsi ekonomiye yansıyor. Toplumun psikolojisine yansıyor.